Merhaba, Gündem Özel'le karşınızdayız. Gündem Özel'de gazeteci İskender Bayhan'la birlikteyiz. İskender Bayhan, hoş geldin.
Hoş bulduk. Her zamanki gibi sağlıklı günler dileyerek başlayalım takipçilerimize.
Teşekkür ederiz. Ee, şimdi aslında sıcağı sıcağına konuşmuştuk Perşembe günü seninle. H D P İzmir İl Binası'nda bir saldırı gerçekleşmişti ve il binasında bulunan H D P üyesi Deniz Poyraz öldürülmüştü, hayatını kaybetti. Deniz Poyraz'ın cenazesi de gerçekleşti, toprağa verildi. E, ve aslında saldırının hemen ardından e, ertesi günü e, saldırgan zaten olay anında gözaltına alınmıştı. Ertesi günde tutuklandı. Bir oradan başlayalım mı? Şimdi birkaç sorum daha var saldırıya ilişkin. Hem üzerine yapılan yorumlarla ilgili de. E, ama şuradan başlayalım. Saldırganın e, Onur Gencer'in yirmi dört saat içerisinde aslında, yani neredeyse yirmi dört saatte gözaltına alınıp sorgulanıp ve ardından da tutuklanması bir eleştiri konusu oldu. Bu neden eleştirildi? Yani bu, bu katilin yirmi dört saatte tutuklanmasının ne gibi eleştirilecek bir yanı olabilir?
Şimdi hemen açık söyleyeyim. En büyük kaygı, o konudaki en büyük kaygının dışa vurumudur o. O da nedir? Bizim daha önce sıcağı sıcağına e, bu ırkçı saldırının gerçekleştiği saatlerin hemen arkasında yaptığımız programda söylediğimiz e, tetikçiyi bulduk, E, önünde arkasında bir şey yok deyip dosyayı kapatmak e, gibi bir e, deneyim sahibi olduğu için Türkiye'de bu tip e, girişimlere ilişkin kamuoyu, tek tek hukukçular, aydınlar, bütün emekten, barıştan, demokrasiden yana olan güçler, herkes bunun bilincinde olduğu için en kapsamlı on Ekim katliamı gibi, Suruç katliamı gibi e, en kapsamlı davalarda, işte mesela Kobani e, e, sürecinin başladığı, Kobani olaylarının, eylemlerinin, protestolarının başlangıcı sürecindeki ilk e, sanıyorum iki MİT mensubuydu, öldürülen iki MİT mensubunun olayı da vardı. Onun araştırılması, duruşması da dahil. Yani Türkiye'nin e, tarihinde, yakın ve uzak tarihinde bu tip e, politik cinayetler, bu tip ırkçı saldırılar, bu tip kontra e, cinayetler, e, ne varsa bu, bu, bu cinayetlere dair ne kadar örnek varsa hiçbirisinin üzerine gidilmediği, önü arkası aydınlatılmadığı için ve dosya hemen kapanıp e, e, bitirilip katil bulundu, mesele halloldu diye e, çözüldüğü için bu tip cinayetler, bu kaygıdan dolayı o yirmi dört saatlik süreçte hızla bu işlerin yapılması e, büyük bir e, tabii e, şüpheyle karşılanıyor ve bu mesele de kapatılıp işte katil de yakalandı, tetikçi de bulundu ve iş bitti olacak diye kaygıyla karşılanıyor. Zaten bence fezlekedeki şu ifade, daha doğrusu e, ifade, hem fezlekede hem polis tutanaklarındaki ifade, şu ifade avukat tarafından, ben H D P'li avukatın e, Evrensel Gazetesi'ndeki verdiği demeçten aktarıyorum onu. Herhangi bir örgütle bu e, katilin e, beyanına dayanarak polisin tuttuğu fezleke bu yani. E, İzmir Emniyet denilen polisin bu işe bakan e, masanın tuttuğu fezleke. Herhangi bir örgütle bağlantısı bulunmadığı belirtiliyor ve buna rastlanamamıştır deniyor. Şimdi böyle okuyunca tabii ne o gün biz yayın yaparken ki A K P sözcüsünün, Çelik'in, ne Adalet Bakanlığı'nın, ne sonrasında Erdoğan'ın üstüne gidilecek, önü arkasında ne varsa aydınlatılacak falan gibi laflarının e, herhangi bir hükmünün olmadığı gerçeğin bu fezlekede yazan iki cümlede somutlandığını gösteriyor bize.
Peki or- orayı hatırlatmışken oradan soralım. Ee, Bir yapılan açıklamaların ne gösterdiğini soralım aslında, hani e, biraz belli ama biraz daha detaylı belki yorumlarsın. Bir de elbette tüm bu meselede İçişleri Bakanlığı'nın sessizliğini nasıl yorumlamak lazım?
Şimdi e, bence ikisi de e, yine önemli tartışılacak ve önümüzdeki günlerde de tartışılması gereken iki nokta. Bu H D P'ye yönelik e, ki bu e, katliam girişiminin, bu ırkçı cinayetin tartışılması gereken iki boyutu. E, hem Erdoğan'ın hem Bahçeli'nin açıklamaları açıkçası bizi şaşırtmadı. Pazartesi günü konuşmuştuk. Yani e, iki cümlelik kınama açıklamalarının ardından Bahçeli, C H P ve H D P'yi, hatta Halk T V'yi de katarak E, e, belgeleri, bilgileri getirin diye, elinizde ne varsa getirin diye açıklama yaptı ve hatta bence çok çarpıcı bir şey söyledi açıklamaları içerisinde. O fotoğraflar da hemen o, olaydan iki üç saat sonra nasıl bulundu gibi bir yanı cehalet, bir yanı gözünü nasıl bir ırkçı şoven politikanın bürüdüğünü gösteren ve bu kadar basit bir meseleyi bile anlamamış gibi bütün bir iş, halkla, bütün işçilerle, emekçilerle de dalga geçecek kadar eğer yaşlılıktan kaynaklı bir e, şey vaziyeti yoksa, e, artık her şeyi birbirine karıştırma vaziyeti yoksa, başka bir kelime kullanmak istemiyorum e, şey olmasın diye, sorun olmasın diye ama yani onların Twitter'da paylaşıldığı, adamın kendi sitesinde, katilin kendi sitesinde olduğu defalarca yazılıp çizilmesine rağmen ve o, oradan alındığı belirtilmesine rağmen bunları da nereden bulduysanız iki saat içerisinde hemen alın getirin emniyete falan filan bilmem ne diye güya büyük şeyler bulmuş eline, büyük deliller bulmuş gibi H D P'yi, C H P'yi, Halk T V'yi öne koyarak bütün memlekette bu cinayeti lanet edenleri suçladı.
Erdoğan'a bakarsan, Erdoğan Bahçeli'den ben biraz daha geriden alır diye düşünüyordum ama vallahi hiç zillet millet kavramlar üstü üstüne P K K hala, yani üç cümleyle olayı kınıyoruz, önünü ardını soruşturacağız, gerçekleri açığa çıkaracağız falan gibi bir yanını bir yana bırakırsak birkaç cümlelik şeyi, e, nasıl diyelim, kamuoyuna e, pembe şeker e, vaatleri olarak söylenebilecek e, çıkışları veya açıklamaları bir yana bırakırsak, o da arkasından H D P, P K K, P K K'nın uzantısı, yani bizim geçen programda söylediğimiz bu katliamın, bu ırkçı cinayetin sorumlusu her hafta çıkıp bu memlekette televizyonlara dakikalarca, onlarca dakika, bazen saatlerce attıkları nutukta memlekette sürekli H D P'yi hedef gösteren bir e, propaganda yapan, böyle bir siyaset yapan iki iktidardaki partinin iki liderinin e, gözümüzün önünde olduğu bir memlekette böyle bir gerçeklik karşısında neyin sorumlusunu arıyorsunuz, neyin azmettiricisini, ne hedef gösterici arayacağız daha, bundan daha büyük hedef göstericiler, azmettiriciler mi olabilir diye dikkat çektiğimiz husus bu siyasette ısrar edileceğinin şeyi olarak, e, karşılığı olarak bu haftada tekrar edilmiş oldu. Yeniden dile getirilmiş oldu açıklamalarda. Soylu'nun istifasına gelince bence Soylu e, so, ha pardon açıklama yapmaması konusuna gelince, evet, Soylu'nun açıklama yapmamasına gelince, yani dördüncü gün bugün susuyor.
Açıklaması. O ikinci bölümde istifa.
Valla e, şimdi bir sürü spekülasyon yapılabilir ama e, işte Erdoğan sus dediği için susuyor. İşte daha önce çok konuşulduğu için işte geri planda kalmak istiyor. Olabilir yani, bir sürü nedeni olabilir. Ama ben esas nedeni sükût ikrardan gelir olduğunu düşünüyorum yani. Soylu açısından artık bir ülkede böyle bir e, böyle bir ırkçı cinayet, böyle politik e, hedefleri belli, Türkiye'nin açık politik e, gerçekliği içerisinde durduğu yer belli olan bir cinayet. Emniyet binanın önünde ciddi iddialar var. Haftalardır duran bir polis çadırı var. Binaya çok yakın ve H D P binasının gözetlendiği uzakta. Herhangi bir tedbir alınması için o kadar çaba sarf edilmesine rağmen giriş çıkışlarda tedbir alınmadı. Yine aynı gün kapıda sivil polislerin olduğu, çelik yeleklerimiz yok diye girmiyoruz içeri diye açıklamalarının, beyanlarının olduğu, bir sürü meselenin olduğu, polis bürokrasisinin, şeflerinin e, veya işte e, doğrudan sivil e, resmi polislerin e, hakkında bir sürü iddianın olduğu bir konuda İçişleri Bakanlığı tek bir cümle kurmaması, Türkiye'nin içinden geçtiği siyasi konjektürde Peker falan tartışmalarını, çete, mafya, kontrgerilla, e, paramiliter örgütlenmeler tartışmalarının bu kadar ayyuka çıktığı bir dönemde İçişleri Bakanlığı'nın üç, dört, dört gündür tek bir cümle kurmaması Bence e, siyasi sorumluluk konusunda hatta e, bu konulardaki tutum açısından da sükût ikrardan gelir gibi değerlendirilecektir kamuoyu nezdinde. Ve e, hatta bir adım daha söyleyeyim ki belki içten içe seviniyordur diye bırakalım açıklama yapmayı. İçten içe seviniyordur, iyi oldu diyecek. Çünkü böyle bir siyasi anlayışa ve dünya görüşüne sahip e, Süleyman Soylu. Buralara bağlanabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Yani bir yandan tabii bu arada da şey yaptı da yani istifası da beklen, beklenir mi? Beklenebilir herhalde böyle bir olayda. Yani şehrin ortasında bir siyasi partiye saldırmışlar, bir kişiyi öldürmüşler.
Ya
Üstelik şey de yok ortada, her şey açık, itiraf ediyor adam. E, şeyleri ortada, fotoğrafları bilmem nesi vesaire. Hani hiçbir bağlantıları ortaya çıkmasa bile her şey apaçık ortada ama ülkenin İçişleri Bakanı yalandan da olsa tek bir açıklama yapmış değil. Yani burada istifa beklenir aslında, beklenmez mi ya da?
tabii istifa beklenirden ziyade istifa aslında istifa şöyle bir şey de değil. Bize çözüm olarak da değil yani. İstifa şarttır, şart. Yani gerçekten şu açıklamaların bir anlamı olacaksa, yani Erdoğan'ın açıklamalarının, Bahçeli'nin açıklamalarının, Adalet Bakanı'nın açıklamalarının, A K P sözcüsü Ömer Çelik'in açıklamalarının, bu işin önünün arkası araştırılacak açıklamalarının gerçekten bir yani bir nebze dahi olsa ciddiyeti olacaksa bu, bu İçişleri Bakanı istifa edince olur. Yani bir ülke yönetimi, burjuva hükümetler, yani bu bir gelenektir. Burjuva siyasi hükümetler, bu bir de, bakın burjuva demokrasisi açısından da söylemiyorum. Demokratik teamüller içinden de söylemiyorum. Burjuva hükümet bir şeyi ciddiye alıyorlarsa, bugün de tek adam yönetimi gerçekten kendi söylediği de dahil bir şeyi ciddiye alıyorsa bunun ciddiyetini göstermesinin bir şeyidir. Yoksa hani demokratik teamül şunu bunu geçtik, böyle bir şey yok bu hükümetten, böyle bir şey de beklenmez. Böyle bir ne diyelim, böyle bir programı da yok, zihniyeti de yok, böyle bir geleneği de yok artık, böyle bir ufku da yok. Yani böyle bir amacı da yok. Bu anlaşılmış yani. Bu anlaşıldı. Türkiye'de Süleyman Soylu'nun bir demokratik bir ülke yönetimi, demokratik bir tutum, demokratik bir veyahut da burjuva demokratik bir yönetim anlayışının ürünü adımlar atabileceği falan, bunları kapattık. Veya işte Türkiye'deki mevcut tek adam yönetimi taviz vererek e, kitlelere karşı e, belli açılardan geri adım atarak e, onları kazanmaya, onları ikna etmeye ya da onları yedeklemeye, onları kendi arkasında sürüklemeye çalışır diye klasik burjuvazinin yönetme tarzlarından birisini, yönetme tutumlarından birisini takınacak falan filan. Yok böyle bir şey. Ciddiyete davet açısından. Bu iş gerçekten çok ciddi bir mesele. Bu işi önemsiyoruz ve biz bu işi çözeceğiz diyenin yapacağı iştir bu.
İlk yapacağı işten birisidir bu yani. Ama bırak onu yapmayı, istifa etmeyi. Dört gündür konuşmuyor. Açıklama bile yapmıyor. Gerçekten e, bir sevinç gösterisi olarak ele alabiliriz bunu yani. Soylu'nun suskunluğunu e, bir memnuniyet tutumu olarak ele alabiliriz. Başka nasıl yorumlayalım? Hele ki bu üç günde olup bitenlerle birlikte.
Evet. Şimdi orada biraz oradan bağlan.
Aynı şey, pardon şunu da ekleyeyim. O Erdoğan için de şöyle geçerli tek adam yönetimi açısından. O da söylediklerinin bir ciddiyeti olacaksa görevden alması lazım. Yani yani bir, bir, yani bir nebze bir ciddiyeti olacaksa Erdoğan'ın söylediklerinin varsa ülke yönetimi açısından ve e, <clears throat> yani bu işin üzerine gidileceği, önünün arkasının aydınlatılacağına dair bir nebze ciddiyeti varsa o da görevden alması lazım. O da olmuyor. Yok. Aynı şey bir başka boyutuyla Bahçeli açısından da. Zaten bunları konuşurken de biliyorsun artık Erdoğan, Bahçeli, Soylu'yu konuşurken sac ayağı gibi üçünü bir arada konuşmadan derdimizi anlatamaz durumdayız. Yani ülkedeki tek adam yönetiminin iktidarının şu andaki e, pozisyonundan dolayı maalesef üçüne de bir şey demeden, üçünün de tutumunun birbiriyle bağlantısını e, izah etmeye çalışmadan bir durumu izah edemiyoruz maalesef.
Evet. Peki şimdi e, şöyle yorumlar var ve ona gelen tepkiler var. Bir, şimdi kınama e, açıklamaları yaparken ya da kınama ile ilgili işte sosyal medyada bir şey paylaşırken ya da olayı anlatırken e, şöyle de diyenler var bir tarafıyla. İşte bu saldırılar Türkiye'ye yapılmış saldırılardır. Bu saldırılar işte huzurumuza yapılmış saldırılardır gibi. E, böyle yorumlar ve ardından işte kınama mesajları var. Bir de buna tepki gösterenler var. Yani hayır bu Türkiye'ye yapılmış bir saldırı değil, hayır huzura yapılmış bir saldırı değil diyerek yani bunun olayı hafiflettiğini düşünenler ve bu yüzden bu açıklamalara tepki gösterenler de var. Ben e, oraya nereden bakıyorsun onu merak ediyorum. Yani bu saldırının neye yapıldı?
Şimdi tabii ya bu tip değerlendirmeleri e, kimin, e, hangi sınıfın, hangi dünya görüşünün temsilcisi olarak nasıl söylediği gerçekten önemli Zeliş. Çünkü ben de sokakta, fabrikalarda, iş yerlerinde bu iş nasıl yansıyor, konuşuluyor diye hızla bilgi almaya çalıştığımda birçok açıdan ya işte memlekette zaten huzur yok, iyice huzursuzluk yaratmak üzere yapıyorlar bunlar diyen işçilerden, emekçilerden tutalım da gerçekten hani e, şey bir duyguyla e, memleket, ülkede yurtseverlik e, bilinci ve tutumu olduğunu düşündüğü bir duyguyla onun dışa vurumu olarak işte bu bu aslında Türkiye'de e, ki barış ve kardeşliğin bozulması için yapılmış bir, e, işlenmiş bir cinayettir diyene kadar varan, varan yorumlar duyuyorum tabii. Ama e, bunu memleketin hükümet yöneticileri, memleketin e, işte e, ikinci ortağı M H P yöneticileri ya da o çizgideki, yandaş çizgideki gazeteciler, yazarlar, bu hükümeti destekleyen, bu hükümetin e, gerici faşist bir politik rejim kurmak üzere memlekette ne huzur ne e, şey bıraktıklarını, hiçbir e, küçük de olsa demokratik haklar açısından onun kırıntılarıyla bile kavgalı olduklarını, onları bile ortadan kaldırmak istediklerini bile bile göre göre bunu gizlemek için yazıp çizenler söz konusu olunca, bunlar söyleyince tabii e, insan şöyle diyor ya, neyin huzurunu bozuyor yani, memlekette huzur var işte, her hafta e, bırakalım hafta her hafta e, liderleri hafta boyunca da şu veya bu kademedeki yöneticilerinin sürekli bir hedef gösterip muhalefeti, hükümeti eleştirenleri, Cumhur İttifakı'nı eleştirenlerini, hak arayanları, emekten, barıştan, demokrasiden yana mesajlar verenleri, hükümet politikalarına tepki gösterenleri, kadınından, gencinden, işçisinden, emekçisine kadar hepsini ya vatan haini terörist, vatan haini terörist, vatan haini terörist diye defalarca defalarca tekrar edip yayınlar yapanların, bütün bunların bir memlekette bıraktığı huzur mu var yani? Şimdi bir de neyin huzuru kaçırmaktan bahsediyorsun? Böyle tepki gösterebilenler de var. Ama bence esas şey, benim düşüncem, yani bu neden yapıldı bu cinayet? Bu cinayetin amacı ne? Bu çok açık ki e, Türkiye'deki egemen siyasetin, e, tek adam siyasetinin e, Erdoğan ve Bahçeli'nin başını çektiği ırkçı, saldırgan, gerici, faşist bir rejim inşası siyasetinin e, karanlığını derinleştirmek üzere yapılmıştır. Ona hizmet etmiştir. Dolayısıyla hani bunun ülkenin huzuru falan gibi meselelerle e, bağlantısı kurulabilecek bir bağlantısı yoktur. Yani e, işte e, huzuru bozmak, e, işte memleketteki ya, ne diyelim günlük sanki şey az çok güzel normal bir hayat sürüyoruz da onun tadını kaçırmak için birileri düğmeye bastı, bir şeyler çeviriyor falan gibi söylenmesi, bence bunlar çok gerçekçi şeyler değil. Ayrıca da böyle olacak olsa, gerçekten böyle olacak olsa Süleyman Soylu dört gündür susmazdı.
Var. Peki şimdi bir yandan da e, farklı bir yaklaşım olduğunu düşündüğüm için aldım. Onu da yorumlamanı isteyeceğim. E, saldırıdan sonra e, bunu da hatırlatalım tekrar. Aslında çok sayıda e, ilde, ilçede, e, çeşitli e, yerellerde de protestolar, eylemler yapıldı. Emek ve demokrasi güçleri alanlara çıktı. E, saldırının ardından saldırıyı kınamak üzere. Onlardan bir tanesi Manisa'ydı. E, Manisa'da Emek Partisi Manisa İl Yöneticisi yaptığı konuşmada şöyle dedi. E, şimdi izleyenler de hatırlayacaktır. E, saldırının olduğu yerden, binadan e, saldırıdan sonra fotoğraflar çıkmıştı. Orada masanın üstünde işte peynir domates vardı, e, Deniz'in kahvaltısı vardı masada. O fotoğrafa atıf yaparak e, Burak Yılmaz şöyle diyor. Bu saldırı bir yönüyle de Deniz'in sofrasındaki domatese, zeytine dahi Türkiye halklarını muhtaç bırakma planının en karanlık biçimidir. Bu bana diğer yorumlardan biraz farklı geldi. Bu bağlamayı sen nasıl yorumluyorsun?
Evet, yani e, birçok belki boyutuyla onu iyi özetlemiş bence e, bu, bu sözler, bu cümleler. Yani saldırının e, işçilerin, emekçilerin gündelik hayatı açısından ve geleceği açısından ekonomik, sosyal e, yaşamını da ilgilendiren bütün boyutlarıyla, yani bugünkü elinde olana bile muhtaç hale gelebileceği, işte bizim o gerici faşist bir politik rejim inşa etme ve Türkiye'de devletin bu temelde yeniden örgütlenmesi dediğimiz e, politikaların e, sağlamlaşması, kurumsallaşması, güçlenmesi ve onun gerçek hale dönüşmesi ve bunun dışındaki her şeyin susturulması ve her tür e, sömürü, baskı, zorbalık ilişkisinin meşru hale getirilmesi hedefine bağlamak üzere çok iyi ve çok güzel günlük dille özetlenmiş bir cümle olduğunu düşünüyorum. Yani bu memlekette bu işi yapanlar ne kadar güçlü olursa, bunlar ne kadar aydınlatılmaz karanlıkta kalırsa ve bu işlere dair hükümetler bugün sürdürdükleri siyaseti böyle sürdürmeye, hatta daha da dozajını artırarak sürdürmeye devam ederse, o işte e, işçinin, emekçinin, alın teriyle geçinenin sofrasındaki zeytinin de, domatesin de, peynirin de e, görünemez, ona bile muhtaç, onun bile kirli hale gelebileceği, onun bile yenilemeyecek hale gelebileceği bir Türkiye, karanlık bir Türkiye kurulacağı, kurulma, kurulmaya doğru gidileceği gerçeğinin bir ifadesi olmuş. Valla buna itiraz etmek, bu vesileyle e, böyle bir şeye itiraz etmek e, ne denir? En normal, en doğal, en e, haklı tutum olur işçi emekçiler açısından. Yoksa e, diğer türlüsü e, böylesi cinayetler yapanların yanına kar kalıyor e, denir ya, aslında öyle olmayacak. Bunlar mesela Türkiye yönetenler için bir aynı zamanda e, önümüzdeki dönem açısından da, ki mesela Erdoğan'ın açıklamalarında o da var, şimdi uzatmak istemiyorum ama gerçekten neler yapabileceğinin göstergesi olarak da bizim e, üzerimizde hep böyle demokrasinin kılıcı gibi sallanacak halkın sırtında diye düşünüyorum.
Evet. Peki bu bölümü e, aslında şununla birleştirerek toparlamanı isteyeceğim. E, sıcak bir gelişme, Anayasa Mahkemesi H D P'nin kapatılmasına ilişkin iddianameyi kabul etti. E, buraya dair de yorumunu alıp bu bölümü aslında tüm bu saldırı ve ardından gelen bu e, iddianamenin kabulüyle beraber nasıl okumak lazım?
Evet, şimdi iki yönü var bence bu iddianamenin kabulünün. Bir, daha önceki Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan kapatma iddianamesinin gerçekten nasıl çarçur ve nasıl bir politik projenin parçası olarak ve Bahçeli ve e, Cumhur İttifakı'nın çizgisinde hemen bir e, gayri ciddi ama sonuçları çok ciddi hazırlanışı, e, gündeme getirilişi gayri ciddi ama sonuçları oldukça ciddi bir adım olduğunun göstergesi oldu. Çünkü bunu Yargıtay Cumhuriyet Başsavcılığı Anayasa Mahkemesi'nin itirazlarını kabul etmiş oldu. Hatta o dönem Anayasa Mahkemesi'nin iddianameyi iade etmesinden kalkarak bir sürü e, memlekette uzman, aydın, işte anayasacı, hukukçu bilmem ne diye konuşanların da boğazına tıkmış oldu bu işi. Demek ki <clears throat> gerçekten <clears throat> ortada biçimsel olarak mevcut kurallara göre düzenin, sistemin kendi kurallarına göre bile olmayacak bir iddianame hazırlanmış gerçekten. Yani bu kadar iş artık şeye varmış. E, nasıl diyelim? E, şeyi e, minareyi çalan hani e, kılıfına uydururmuş hesabı. Bu kılıf bile aranmaz duruma varmış. Yani bu hale gelmiş. Bunun göstergesi oldu. İkincisi de e, Anayasa Mahkemesi için artık oy birliğiyle kabul edilmiş bir süreç. Daha önce Anayasa Mahkemesi'nin kapatma kararı vermeme ihtimalinden söz ediliyordu. Ben kapatma kararı verme ihtimalinin de güçlü olduğunu düşünüyorum ama esas olarak e, bu siyaset yasağı istenen kişiler, ceza istenen kişiler, para cezası, işte e, hazinenin yardımının kesilmesi istenen hususların öne çıkacağını ve bu açıdan iddianamenin e, bu yönü daha kuvvetli hale geldiğini düşünüyorum. Yani ihtimal dışı değil Anayasa Mahkemesi. Çünkü bir veya iki oyla oynuyor Anayasa Mahkemesi kararları. Yani bu da uydurmak için söylemiyoruz. Yani bu tip kritik kararların hepsinde Anayasa Mahkemesi ya başkanın oyuyla ya bir artı üyenin oyuyla ya da en fazla iki üyenin oyuyla kritik kararlarda lehte ya da aleyhte sonuçlar çıkmış. Onun için bu ihtimal mümkün. Ama ben gene kapatma değil de diğer formülün daha kuvvetli ihtimal olduğunu düşünüyorum.
Onu da önümüzdeki günlerde göreceğiz.
Göreceğiz.
Ee, peki o zaman şöyle yapalım. Ben çok...
Süreç de uzun olacak zaten. Yani işte daha H D P'den altmış günlük savunma süreci falan daha epey bir uzayacak bir süreç.
Evet.
Evet.
Evet. Şöyle hemen başlıkları söyleyeceğim. Seni değerlendirmeni isteyeceğim. Olabildiğince kısa tutmak için. E, Sezgin Baran Korkmaz, artık herkesin malumu, açmıyorum bunları. E, gözaltına alındı. E, Sedat Peker dün işte altı yedi dakikalık kısa Yani hikaye anlattığı ve böyle çok subliminal mesajlar verdiği, aslında çok bir şey demediği bir video paylaştı. Hatta bu sosyal medyada da sezon finali e, yorumlarıyla beraber paylaşıldı. E, işte Veyis Ateş vakası var. Hani ona da ne diyeceğiz? Göz, insanların gözünün içine baka baka, karşısındaki gazetecinin gözüne baka baka yalan söylediği, hala da konuşmaya devam ettiği pişkin bir şekilde, <laughs> enteresan bir şekilde. Bunlar var. Biraz hafta sonunda böyle geçti aslında. Tüm bunları da böyle bir paket halinde yorumlar mısın?
Şimdi aslında birinci gündemle bağlantılı olarak Süleyman Soylu ile olan kısmı açısından söyleyeyim, dediğim gibi çok geniş bir şey de olabilir ama şimdi üç açısından da Sezgin Baran Korkmaz tutuklanmış, Türkiye iadesini istiyor. Yani Türkiye'den İçişleri Bakanı Soylu'nun izniyle kaçtığı iddia edilen kişi bu. Çağırıp, konuşup git yurt dışına deyip ve MASAK'ın yurt dışı çıkış yasağı da dahil, hesaplarını, blokajı da dahil kaldırıp iki hafta boyunca bu süreçte sonra iki hafta sonra tekrar koyduğu söylenen bir e, ne diyelim sonradan görme bir burjuva, sonradan görme bir kapitalistin tutuklanmasından konuşuyoruz ve bunun iadesini istiyor. Bunu Türkiye istiyor. Kendi göndermiş, şimdi geri istiyor. Trajikomik bir tablonun birincisi. Ve Süleyman Soylu burada bir numara bu işin içinde. İkincisi Veyis, Veyis Ateş. Kimle neyin aracılığı yapıyor? Süleyman Soylu'yla aracılık yapan kişi. Bakanla konuşacağım diyen gazeteci. Yani e, şimdi bu istifa ediyor. Bunun ses kayıtları ortaya çıkıyor. Burada da da bir işaret edilen kişi gene Sezgin Baran Korkmaz'la beraber Süleyman Soylu. Geliyoruz Sedat Peker iki haftadır yapamıyorum diyor. Te- tehdit altında, can güvenliğim yok diyor. İki hafta sonra bakacağım diye açıklama yapıyor. Bu şeye ilişkin. Bu da dönüp dolanıyor. İşte iki hafta sonraki açıklamalarda Süleyman Soylu'ya ama gene son bir mesaj olarak Soylu'ya veriyor. Geliyor odağında Süleyman Soylu duruyor bu açıklamaların. Şimdi böyle bir tabloya bakınca, bu fotoğrafa bakınca gerçekten Türkiye'de tek adam yönetimi öyle bir siyaset izliyor ki yani bu bir trajikomik artık diye insan söylüyor. Trajikomik bir e, e, fotoğrafla veya daha doğrusu bir yönetimle yüz yüzeyiz, olaylarla yüz yüzeyiz ama burada ne kadar e, sessiz kalınır, ne kadar suskun kalınırsa e, sanki o kadar süreç daha iyi yönetilebilir. Bak üstü örtülebilir demiyorum. Daha iyi yönetilebilir olduğunu e, düşünerek hareket ediyor diye e, bakabiliriz hükümetin tutumuna. E, son bir şey, bütün bunlar da gene aslında geliyor Süleyman Soylu'nun ya minicik bir ciddiyet varsa bu işte istifasının şeyine gelip bağlanıyor. Hatta bugün bir de son bir şey geldi. Amerika'daki mahkeme, Sezgin Baran Korkmaz'a ceza veren mahkeme mal varlığını açıklamış. Oradan öğrendik yani. Sezgin Baran Korkmaz'ın Türkiye'deki mal varlığı listesini de oradan öğrenmiş olduk. Daha, yani Süleyman Soylu'dan, bakanlıktan, emniyetten, MASAK'tan, Türkiye'den öğrenemedik yani.
Onun için e, e, bu böyle bir şeyde e, yani sorumluların hesap vermesini e, istemek için çok şey var, çok neden var. Bunlar çok birikti e, diyerek nokta koyabilirim.
Peki. O zaman e, önümüzdeki günlerde konuşmaya devam edeceğiz gelişmeler oldukça. E, teşekkür ediyorum bugünkü değerlendirmelerin için.
Ben de herkese inadına sağlıklı günler diliyorum. Pazartesi görüşmek üzere diyorum.